Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten eşsiz bir tevazuya sahip idi. Mesela şimdi Esved İbni Yezid'den rivayet edilen böyle bir hadise var. Onu sizlere aktarmış olacağım. Bu da tabi'in alimlerinden birisidir kendisi. Böyle fıkıh konusunda, hadis konusunda, kıraat ilmi konusunda ileri gelen tabi'in alimlerin. Tabi'in nedir? Peygamberimizi görüp ona iman eden, dinleyenlere sahabi diyoruz. Peygamberimizi görmemiş ancak sahabiyi gören e, o insanlara da tabi'in diyoruz. İşte o tabi'inden Esved İbni Yezid e, rahmetullahi aleyh şöyle bir hadise anlatıyor. Bir gün e, Ayşe annemizin yanına geldi. Ayşe annemiz Efendimizin hanımı. E, Efendimizle alakalı, onun ahlakıyla alakalı, evindeki yaşantısıyla alakalı birçok konuyu e, Ayşe annemize sordular. Suilet Ayşe radıyallahu anha, ben bir gün Ayşe annemize şöyle sordum. Dedim ki, makan makanen nebi sallallahu aleyhi ve selleme yasna'u fi beytihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evde ne yapardı? Yani onun ev hali nasıldı? Evde ne işlerle meşgul olurdu merak ediyor. E biz de merak ediyoruz. Çünkü Efendimiz bize her şeyle örnek ya. Eşiyle olan, sofrasıyla olan, gecesiyle, gündüzüyle olan, evdeki durumuyla olan her şey bize örnektir. Ve bunu da öğrenmek için e, sordular. Ve Ayşe annemiz dedi ki, kâne yekûnü fî mihneti ehlihi, yani hidmeti ehlihi. O ev içerisindeyken ailesinin hizmetinde bulunur idi. Yani ev işleriyle meşgul olur idi. Feyda hadaratis salatu harace ila salate. Namaz vakti geldiği zaman da namaza giderdi. Yani evde ev işleriyle alakalı aklımıza ne gelebiliyorsa onlarla meşgul olurdu. Mesela bu konuyla alakalı Kadı İyaz büyük alimlerimizden birisi bu, bu tür rivayetleri e, Efendimizin ev hayatıyla alakalı bu rivayetleri bir araya getirip bunları bir derlemiş ve orada şu konuları özellikle ifade etmiş. Efendimiz evde ne yapardı? Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evinde kendi elbisesini kendisi dikerdi. Efendim elbiselerini kendisi temizlerdi. Koyunlarını kendisi sağardı. Yırtığını yamardı, pabucunu tamir ederdi. Evi süpürürdü, devesini bağlar, yemini verir, hizmetçiyle beraber yemek yer ve o hamur yoğurduğu zaman o da ona yardımcı olur idi. Çarşıdan aldıklarını da kendisi taşırdı. Şimdi bunlar ne kadar muhteşem örnekler. Yani bu tür ve buna benzer konularda e, bizim erkeklerimiz bir iş yapmak istese e, bunu bir başka erkek duyduğunda sen kılıbık mısın diyorlar. Halbuki kılıbıklık böyle bir şey değil. Kılıbıklık nasıldır? Hanım bir şey söylediği zaman yani ne olursa olsun onun dediği olacak, fır döneceksin. Böyle bir şey değil. Efendimizin yaptığı hanıma yardımcı olmak. Çünkü hayat bir paylaşmaktır. E, dünya hayatında birbirimize yardımcı olacağız. Dolayısıyla evde huzur olur, mutluluk olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yani hizmetçisi hamur yaparken, yoğururken ona bile yardım ediyor. Evini süpürüyor. Yani yırtığını, yamasını tamir etmeye çalışıyor. Bu da onun ne yüce bir ahlakta olduğunu gösteriyor. Şununla bitirmiş olalım.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çarşıdan aldığını kendisi taşırdı ya. Ebu Hureyre radıyallahu anh bir gün efendim bir elbise almıştı çarşıda, Medine çarşısında. Öyle eve giderken hemen Ebu Hureyre radıyallahu anh, hani hepimiz olsa aynısını yaparız. Hemen eline yapıştı. Ben taşıyayım ya Resulallah dedi. Ben götüreyim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki bir şeyi sahibinin taşıması daha uygundur buyurdu. Ve taşıtmadı. Hazreti Ömer de kendi hilafeti döneminde, Hazreti Ali de kendi hilafeti döneminde hiçbir zaman çarşıdan aldıkları bir şeyi bir başkasına taşıtmadılar. Devletin koskoca halifeleri Hazreti Ömer, Hazreti Ali böyle olmasına rağmen hadi taşıyayım bakalım ben devlet başkanıyım şudur budur böyle bir şey demediler. Tevazu ehli olduklarını yaşayışlarında göstermiş oldular. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ve sahabe-i kiramı en güzel bir şekilde örnek alanlardan eylesin. Rabbimiz cümle geçmişlerimize gani gani rahmet eylesin. Rabbimiz cümlemizi umduklarımıza nail, korktuklarımızdan emin eylesin. Cümle geçmişlerimizin ruhu için, haseten şehitlerimizin ruhu için, haseten vatanımızın, milletimizin selameti için, haseten Allah rızası için. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.